Merhaba arkadaşlar. 2 Mayıs 2021 Pazar Adana ikinci altılı ganyan tahminini paylaşacağım. Birinci ayak 6, 11, 3, 4, 1 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5, 2, 10'u ilave edebilir. İkinci ayak 1 numara 1 Mart Ferit Yardımcı'yla tek olur. İkinci ayakta 1 numara 1 Mart tekimizdir. Üçüncü ayak 3 numara Klas Mehmet Salih Çelik'le tek olur. Üçüncü ayakta 3 numara Klas tekimizdir. Dördüncü ayak 7, 6, 10 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8, 3, 4'ü ilave edebilir. Beşinci ayak 11, 3 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 2, 4, 6'yı ilave edebilir. Son ayak 4, 3, 9, 14, 13, 11 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 ve şablona yazamadığım 12 numarayı da ilave edilebilir. Yani son ayağa geniş oynayanlar 12'yi de ilave edebilir. Adana ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.